Yargı, kütleleri farklı, öz ısıları aynı maddeler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığı zaman sıcaklık artışları farklı olur. Buna göre bu yargının doğruluğunu ispatlamak için aşağıdaki düzeneklerden hangisi kullanılabilir? Yargıya baktığımızda kütleleri farklı alacağız ve öz ısıları aynı olan maddeleri alacağız. Bu demektir ki aynı cins madde olması lazım. Birinci şıkta yani A şıkkında alkol ve su alınmış. Eleyebiliriz. B şıkkı olabilir. İkisi de alkol ve kütleleri farklı. C şıkkında burada farklı maddeler olduğu için eleyebiliriz. B şıkkında da farklı maddeler olduğu için eleyebiliriz. Cevabımız B olacaktır. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığı için de eşit miktarda ısı verildiğini, ikisini de on dakika ısıttığını söyleyebiliriz. Maddelerimiz aynı, kütlelerimiz farklıdır. Böylece sıcaklık artışlarının farklı olacağını bu deneyle gözlemlenebilir.